Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ta Lapu Lapu oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç çıkacak. Karşımızda Uranüs var. Karşımızın pikleri böyle, bir saniye. Şöyle hemen hasarımızı vuralım. Şöyle hemen minyonlarımızı alalım. Şöyle de dürtmeye devam edelim arkadaşı. Misillemesini aldık. Bizim kaybedeceğimiz bir şey yok. Lapu Lapu var elimizde. Geçen videoda da Yuzong videosunda da söylediğim gibi şu an böyle öküz çarlar şu aşırı meta. Lapu Lapu, Yuzong, Uranüs, Esmeralda, özellikle de Arlott vesaire bayağı revaçta ve bayağı güçlüler. Karşı ADC'yi düşürdüler. Bizden kim düşmüş? Bizden de ADC düşmüş. ADC karşılık ADC. Odana gelmeden şunu hemen hızlıca alıp level kasalım. Burada bizim kazanacağımız bir şey olmaz. Uranüs bu canını yeniler. Hatta kaybedeceğimiz bir şey olur, böyle çok zorlarsak ölürüz. Şöyle maksat hasar vurmak. Canını fazlasıyla dolduruyor zaten, biz bunu ayazsız kesemeyiz. Bu bizi dürter dürter gelir, gider dürter. Ama bizim de küçümsenemeyecek kadar fazla gücümüz var. Ben ondan daha erken 4 olacağım çünkü bir tane orman aldım. Bir tane de minyon kaçırmışım galiba. Yok, minyon kaçırmamışım. Minyon kaçırsam böyle olmazdı. O XP veriyor gibi düşündüm de. Baksana gidiyor, hasar alıyor, çıkıyor. Çünkü canını doldurabiliyor. Şöyle mide doğru gidelim. Burayı bir selam. Şöyle şunu kestik çok güzel bir şekilde. Ona hasarımız yetmedi. Buna vuralım. Keseriz. Kestik, çok iyi oldu. Ah be. Ultisi dönmüş. Ultisi dönmese çok iyiydi. Şöyle vuralım hemen hızlıca itelim. Bunu kuleye sokmaya çalışacağım Uranüs gelmeden. Çok iyi oldu. Kaplumbağa öncesi diyeceğim de kaplumbağa yok. İlk kaplumbağayı kim almış? İlk kaplumbağayı da biz almışız.
İyi oldu. Şuradan 5-10 altın alalım dedik. 35 altın aldık, gayet iyi. İkinci balta bitsin. Önce bir yerlere gank atmayacağım için o yüzden ayakkabıyı bitirmedim. İkinci baltayı bitiriyorum şu anda. Şöyle dürtelim. Hasar kasalım, yapacak bir şey yok. Ben onu dürteceğim. O beni dürtecek. Böyle bir şekilde halledeceğiz burayı. Olduğu şekilde. Sen büyüksün abi, yürü git. Şu an bizim kere ağlamaya başladı. Oha lan. Bu kadar şeye rağmen geride miyiz? Takımın gerisindeyiz. Şöyle alalım. Alırız yani, sıkıntı yok. Hayır, o da bizim canımızı bayağı azalttı. Zaten canımız çok kolay bir şekilde dolar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta şunu şöyle şurada dövmeye çalışalım biraz. Belki bizimkiler ormandan buraya gelirler. Burayı düşürüp ormana oynarlar diye şey yaptım da gelmediler. Ben canımı doldururum zaten. O yüzden içim rahat. Biraz takasa girebilirim. Şöyle bak, tek skill'le canım doluyor. Hemen ikinci item Ayaz çıkacağım. Bununla burada böyle diğer türlü kapışamayız. Bana bir gelse de şuraya. Bunu kestiririm ben bunlara da, neyse. Şöyle kaplumbağaya bir faydamız olsun. Normalde oyunu artık XP'lere yıkıyorlar da benim karşımda Uranüs olunca kimse buraya yeltenmiyor. Normal olarak kesmesi çok zor. İkinci item kanka kıyamet kanatları değil. Direkt şey çıkacağım. Ayaz çıkacağım. Bunu öyle kapışırım. Dövüyor mu lan? Dövüyor mu lan? Oğlum bir gelin lan. Oo. Gelseler keserdik. Şurada hayatta kaldık. Şuradan sağa çıktık ya. Ama gelmediler. Yapacak da bir şey yok pek. Of, çok vurdular bir anda. Şuradan minyon gelse de bir 5'te olsa can çalsak.
Şöyle hasar vurmaya devam edelim. Keseriz lan, gir lan, gir gir. Eşek herif gir. Kestik. Dedim çok kötü can çalıyor. Baksana ölmedik. Daha benim bir ayaz bitsin. Ondan sonra bizim karşıdaki eleman can çalmayı çalamayınca göstereceğim ben ona. Böyle hızlı karakterlerde yapacak bir şey yok. Koridor safhasını bayağı güzel geçiriyoruz bu arada. Elimize sağlık. Şöyle hemen hızlıca koridoru itip minyonları bir tur daha itip şey yapma, çıkma çabasındayım. Ayaz bitti, çok iyi. Kıyamet kanatları çıkıp can çalmamı en üst seviyeye çıkarmak ya da Gus'u şey yapmak, öldürmek diyecektim. Dediğim an Gus öldü. Kolay bir maç oldu. Bizim geri planda olduğumuz bir maç oldu. Niye öyle oldu abi? Normalde millet lapı lapıyla ne yapar, neler yapıyor ya. Şöyle hemen burayı hızlıca itelim. Buranın patlamasını almaya çalışacağım. Böyle darlayalım da patlamasını alalım. Dodge King. Dodge King. Şöyle. Dodge King. Üste gitmeyeceğim artık. Ne yapayım? Üste mi durup duracağım 7/24 ya. XP bak diyor. XP yarım saattir orayı tutuyor. Kusacak artık. Ne oyun yaptık be ayaküstü. Ama yani sal beni artık. İğrenç adam, sal beni artık. Ölmedik iyi. Şuradan canımızı hemen şöyle fullleyelim. Tertemiz şekilde fullledik canımızı. Daha ne olsun. Orada da ölmedik. Hayatta kaldık.
Atlas'ı bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Atlas şey yapacak, hamle yapacak. Biz de. Üf, çok iyi oynadık. Tertemiz oynadık var ya. Hemen parlak zırh çıkacağım. Hop onu da öldürdük. Gel de seni de öldürelim hadi. Allah. Alamadık ya, canını gördünüz mü? Ben oraya gitmem. Ben satar. Ben satar. Ölmek istemiyorum. Orman çalıyor bizim kere. Niye yapıyor? Sorgular içindeyiz. Millete sallıyor kendince. Hemen şu şeyleri, yengeçleri almaya çalışıyorum. Yengeç çünkü şey veriyor. Ek özellik veriyor mesela. Ne veriyormuş? %8 maksimum can veriyor. Hop. Hocam bir ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çık. Ne veriyormuş sonra? Oo, selamünaleyküm dayı oğlu. Bana mı attın ulti cidden yani? Ayıp. Ayıp. Ayıp günah. Şuradan hemen can alalım diyecektim. Canımdan çok can gitti. Can almaktan çok can verdik. Teri fitliyor ya, sıkıntı yok. Ne yapacak bir şey yok. 39 40 oldu. Şöyle şuranın minyonlarıyla can fulleriz. O salmayacak beni zaten. Şey yazalım. Franco F yazalım hemen. Bilgileri olsun. Gidelim şu geri akıllı arkadaşa yardıma diyeceğim. Onlar ne yapıyorsa orada yapsın. Biz buraya arkadaşlarımızın yanına Lord almaya yardıma gidelim. Tut onu.
2'de 2 attık. Çok iyi. Onu da kaçırdı. 3'te 3 attık. Manyak attırdılar. Eyvallah vallahi sağ olasın arkadaşlar. Teşekkürler. Cansınız. Keri şerefsizdir. Takım arkadaşlarım candır. Hemen şöyle arkadaşlarımıza şey yaptık. Güzel bir maç oldu. Gördüğünüz şeyin Lapu Lapu'nun ne kadar güçlü olduğunu. Ayaküstü arkadaşlarımız sayesinde de manyak attık. Hemen bir hasarımıza bakalım. 7, 0, 10. 17 KDA ile oynadık. %31 hasar çok büyük bir oran bu arada. ADC'nin %16 vurduğu bir oyunda %31 hasar savaşçıyla çok büyük bir oran. Kuleye de vurmuşuz yeterince. %20'de kule hasarımız var. %34'te hasar tanklamışız. Bence çok güzel. Çok iyi. Elimize kolumuza sağlık. Gördüğünüz üzere bir hayvansal çar daha. Böyle çarlar meta oldu bu sezon, bu çarlardan çok çekeceğiz gibi. Bakalım hayırlısı, kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.